İyi akşamlar. Polho günlük grafik. Ee, bunu bir iki hafta önce bir arkadaş istemişti ama unuttum açıkçası. <clears throat> Şu anda aklıma geldi. Şimdi Polho'yu çok uzun süre izledik. Bakın e, yukarıda debelendi. Borsa İstanbul gibi. Bu böyledir arkadaşlar. Bu kadar uzun süre bir senet kıramıyorsa, bir direnci gidemiyorsa tabii arkasından satışı yemesi çok sürpriz olmuyor açıkçası. Oradan beri de elli günün altında, bakın elli gün hiç değmemiş bile doğru düzgün. Şu sarı olan onun altında kalarak düşüşünü sürdürüyordu. Şimdi niye du? elli günü kırdık. Kısa vade, bakın çok kısa vade dipten. Ben daha önce desteği iki elli beşe çizmişim ama bu iki altmışta bulmuş. Yani beş kuruşun çok önemi yok yani. beş kuruş uzakta iki altmışta bir destek bulmuş. Oradan da böyle yukarı doğru göze batmadan ufak ufak e, gitmeye başlamış. Şimdi gelinen noktada iki yetmiş sekizin üstüne çıkabilmesi, yani elli gün ortalamasını ilk defa kırabilmesi olumlu. Yani ufak tefek bir güçlenmeye işaret ediyor. Şöyle yirmi gün üstelinin iki yetmiş dört desteği var, çok önemli. Çizdiği bir yukarı trend var. Şimdi iki yetmiş dört kırılmadıkça bu trend yukarı teknik olarak. iki yetmiş dört kırılırsa oraya biraz dikkat etmek lazım. Altında gelecek kapanışlar hem satış baskısını arttırabilir orada. Hem de e, zaten altında başka bir destek alabiliyor muyuz? Bakın iki altmışa kadar e, bir destek alacağımız bir alan da yok. Yani iki yetmiş dörtten sonrası on dört kuruşluk bir alan var orada hareket etme ihtimali olan. O yüzden o alana e, dikkat etmek lazım. Şu anda bir dirençte, yani iki seksen altı zaten burada bir direnç, iki seksen altı mı tam? Yani altı diyebiliriz. iki seksen altı bir direnç. Bu direncin kırılması önem kazanıyor şu anda. E, Polo'da. Bu direncin de üstüne giderse yukarıda iki doksan beş üçe yakın bir alan var. Yani oraya doğru ya, yani sol tarafa baktığımız zaman başka bir direnç yok zaten. Yani hareket edebileceği alan en kısa vade orasıdır diye düşünürüz teknik bakımdan. O yüzden e, destekler ve dirençler doğru ve iyi takip edilmeli. Stratejide her zaman iyi ve tutarlı kurulmalı. Bir e, hacim yok hareketi destekleyen, aslında öyle büyük bir hacim yok ama yani bir miktar iki gündür e, hacimden nasibini almış, yani yavaş yavaş bir girişler olmuş. Şimdi bu ne demek? Ben bunu söylüyorum böyle bütün videolarda ama hepsini de açıklayamıyorum haliyle. Yani bu hacim niye önemli? Öyle çok uzuyor çünkü hepsini de açıklamaya kalkarsam ve aynı şeyi anlatmış oluyorum. Bu şu demek arkadaşlar, elli günün kırılımını, bakın bugünkü hacim bir aylık hacmin üstüne çıkmış. Yani dört nokta yedi milyon bir aylık ortalama hacim var. yedi nokta dokuz, yani iki katına yakın, neredeyse yüzde yetmiş yüzde seksen fazlası kadar bir hacim yapmış ortalamanın. Bu şu demek. Piyasa diyor ki ben gördüm kardeşim, elli günün üstüne çıkma şeyini gördüm, azmini. Ve bir miktar daha alıma yöneldim diye düşünüyorum. Ben yani böyle yorumlarım piyasanın hareketini. Piyasa demek ki elli gün kırılımını bekliyormuş. Dün kırılım olunca aslında dün kapatmış üstünde. Bugün de e, bir, bir miktar daha alım gelmiş. Bakalım bir deniyor şimdi piyasa. Bu iki seksen altı görür mü bilmiyorum. Yani piyasa her noktayı direnç, yani ben söylüyorum direnç diye ama hani her nokta görünmeyebilir bazen. Şimdi bir iki seksen altı denemesi.
E orası da geçilirse değil mi? Her şey yolundadır, tıkırındadır o zaman bir üst dirence, yani üç liraya doğru hareket çok şaşırtıcı değildir. Abi ille gelir algılamayın söylediğim şeye. Benim kendi şeyim çok basittir, mantığım. Yani bindim mi trene, tren yokuşu çıktıkça sorun yok. E, çıkamıyorsa zaten belli yani, işte çıkamıyor tren. Yük ağır geldi yani. Bir safra boşaltacak orada. E, yani orada ona göre önlem alırım. Çok basittir yani, trende takip edersiniz. <clears throat> O, o yüzden e, burada yirmi desteği özellikle en alttaki ortalama olduğu için önemli bir destek yirmi gün üsteli. Ha majör anlamda iki altmış kırılmadıkça böyle çok da korkulacak bir şey olmaz yani. Çok sabırlı arkadaşlar iki altmış veya iki elli beşi takip edebilir. Bu alan kırılmadıktan sonra yeni dip arayışı var diyemeyiz. Yani biraz yumuşamış bu düşen trend ve kırılım olmuş aslında bir nevi. Yani burayı kırmızı çekersek kırmış mı bir bakalım, herhalde kırmıştır. E yani kırmış. O kırmızıyı kırmış. Yani şuradan bir trend alabilir misiniz? Yani bu yanlış değildir, alırsınız ama şu an onunla işiniz yok. Oraya gelirken bakılır o tür şeylere. Ee, özel bir mum formasyonu yok. Ee, dirençler zaten söyledik. Ha, şeyi söylemedim. Ha bakın buraya da işaret koymuşum. Polho'yu ben en son ne zaman yayınladım? Evet, dört Temmuz'da yayınlamışım, bir ay önce. Buraya da bir elli sekize işaret koymuşum. Hani burayı kırıp güçlenirse R S I daha iyi olur e, diye muhtemelen, ki muhtemelen değil ondan koymuşumdur. Yani bu elli sekiz altmış R S I'nin kırılması olumlu, altmışa koymuşum hatta tam. altmış R S I'nin kırılması olumlu olur, daha da güçlendiğini gösterir diye anlatmışımdır orada bunu koyarken. E, neticede e, dibine de gelmiş altmış R S I'nin. Yani geçerse dediğim gibi hem bir direnç kırılır iki seksen altıda burayı geçiyorsa e, o dirençten sonra daha da güçlenmiş diye kabul ederiz. Momentum fena değil. Yani çok böyle şahane bir momentum var diyemiyorum tabii maalesef. Ama e, yine de iyi bir momentum. Günlük yüzde bir buçuk civarı yükselişlerin geldiği, birin üstünde en azından e, yükselişlerin geldiği bir momentum görüyoruz. R S I ve M A C D de bu hareketi şimdilik destekliyor. Hacimde eh yani, yani iki gündür en azından hacimde e, bu hareketi bir desteklemiş. Tabii çok tersi olan vardır burada. Yukarıda çok uzun sürdü çünkü dağıtımı senedin. E, bu senet bu kadar çok hız, uzun dağıtılıyorsa orada çok terste kalan da maalesef sayı artıyor yani durdukça, günler geçtikçe. Umarım o arkadaşlar da e, yani üç kırklar falan da bir kırılır da biraz yerli yatırımcı da, yani küçük yatırımcı da zarardan kurtulur. Şöyle geçmiş fiyat hareketlerini de göstereyim. Yani hızlı bir yapısı oluyor arada sırada Polho'nun. E, bu hızlı yapılar genelde yüksek şiddetli dağıtımlarla ve yüksek, aşağı yönlü e, hareketlerle sonuçlanıyor. Yani hesap kitap yaparken de ona göre yapmak lazım. Herkese iyi akşamlar.